Merhaba değerli velilerimiz. Ben okul psikolojik danışmanı Betül Ayta. Bu ay sizlere kısaca çocukluk dönemi korkuları hakkında bilgi vereceğim. En çok sayıda korkunun ortaya çıktığı dönem 2-6 yaş aralığına tekabül eden ilk çocukluk dönemidir. Bunun nedeni de bu dönemdeki çocukların bilgileri özümleme ve uyarlama yeteneğinden yoksun olmalarıdır. Bir sonraki dönem 7-11 yaş aralığına denk gelen okul dönemi çocuklarında ise bilişsel yeteneklerin artmasıyla birlikte heyecan ve korkular da biraz daha kontrol altına alınır. Özellikle anne babadan, okulda öğretmenden ya da çevreden artan baskılarla çocuklar bu duygularını kontrol altına almayı bir şekilde öğrenmeye başlarlar. Yapılan araştırmalar okul dönemi çocuklarında, yani 7-11 yaş aralığındaki çocukların 3'te 2'sinin kendilerine fiziksel olarak bir zarar geleceğinden korktuğunu göstermektedir. İlk çocukluk döneminde korkular daha çok hayaletler ve canavarlar üzerineyken okul dönemine gelindiğinde bu korkular yerini kendilerine fiziksel olarak bir zarar geleceğinden, yani bedensel olarak zarar görüleceğine dair korkulara yerini bırakır. Çocuklar büyüdükçe gerçeğe ilişkin algıları da arttığı için aynı zamanda görülen korkutucu, ürkütücü rüyalarında görülme sıklığı gitgide azalır. Korkulara ek olarak okul dönemi çocuklarında sıklıkla görülen bir fobiden bahsedeceğim size. Bu da okul fobisi. Okul fobisi olan çocuklar tipik olarak okula gelmeyi reddederler ya da okula geldiklerinde yoğun bir kaygı içerisindedirler. Bu çocuklar genellikle okula gelmeden önce sabahları baş ağrısı, mide ağrısı ya da boğaz ağrısından yakınırlar. Okul fobisi anne baba ve çocuk arasında bağımlılığa dönüşmüş bir ilişki varsa ya da bir ayrılık kaygısı yaşanıyorsa genellikle ortaya çıkar. Eğer biz çocuk evde kalmak istediğinde, yani okula gelmek istemediğinde çocuğun evde kalmasına izin verirsek genellikle bu fiziksel yakınmalar yok olmaya başlar. Peki okul fobisi olduğunda çocuklar için ne yapmalıyız? Kesinlikle ne olursa olsun evde kalmak çocuklarda bir alışkanlık haline dönüşmeden çocuğun okula devamını sağlamalıyız. Genel olarak korkular ve fobilerin ortadan kalkması için ne yapabiliriz? Öncelikle biz yetişkinler çocukların bizimle aynı bilişsel düzeyde olmadıklarını aklımızda tutmak zorundayız. Bize saçma ya da komik gelen korkular çocuklar için ciddi düzeyde gerçekçi ve onlara korkutucu geliyor olabilir. Bunu aklımızdan çıkarmamalıyız. Ve çocuklarımıza ne olursa olsun doyurucu açıklamalar yaparak, onlara güven vererek, onlara yanında olduğumuzu hissettirerek bu korkuları büyük oranda aşabiliriz. Bu korkuları aşamadığımız durumda da bir uzman desteğine başvurabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür eder. Herkese iyi haftalar dilerim.